Çünkü işte, çünkü işte şöyle böyleymiş. Abi ola senin sesin yok.
Başka son olarak
Ben bir şey söylesem Ömer abi kızmasın. Yenişehir Hüseyin Cengiz.
ya size niye Ömer abi kızsın ya? Niye Ömer abi kızsın abi? Ömer abi niye kızsın ya?
Ya
Özgürsün.
Bak.
abi ben Kürtlerin altı tane partimiz kapandı ya H D P'nin. Altı partiye oy vermişim sadece hep, hep döneminde hariç.
Evet.
Ee, hep on beş gün kala onu seçimden attılar. O zaman kimsenin hepsine vurdum.
Evet.
Geçersiz olarak kullandım. O gündür bugündür H D P diyorum biz.
Evet.
Başka bir partiye de oy vermemişim. Ama Yenişehir'de Hüseyin Cengiz gönlüm Hüseyin Cengiz'den yanadır.
Oldu abi benim. Teşekkür ederim.
İstiyorum kazansın.
Gereken cevabı aldım abi. <laughs> Ömer Tolak'ı kızdırdın.
Ömer abi kendi
Teşekkürler. İşte ben bekliyordum abi.
bir dakika, bir dakika, bir dakika bir, bir Mehmet, bir Ergani'de katılan Mehmet kardeşimiz var.
Evet.
Özellikle e,
Hep o.
Onu da alacağım, onu da alacağım.
Hüseyin Cengiz lafını alıyoruz.
Onu da yayına alacağım.
He, o, o da bir de e, sana bir şey söyleyeyim.
İlhami abi H D P diyor diyor, en son Hüseyin Cengiz diyor. He.
Yani herkes kendine göre güzel konuş. Bir İbrahim Çelik, bir de kardeşime söyleyeyim Ömer abi, bunlar güzel konuşuyor.
Herkes, herkes konuşuyor.
İlk, e, ilk bir iki
Herkes burada kimse yanlış yok. Hatalı olabilir. Emirhan abi teşekkür teşekkürler.
benim şansım senin sesi kesik geldi gitti. Neyse. Kek.
Sağ ol, teşekkür.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ki Mehmet'e, her, herkese selam.
Sağ olun. Ellerinden öpüyorum saygılar, saygılar abi. Şimdi Davut, Davut.